Angular on beş ile gelen özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar Functional Router Guard. Şimdi bizim elimizde bir tane guard olduğunu düşünün. Ee, ben bu guard'ın arkadaşlar canActivate ile beraber şuradaki login servisteki isLog isimli metoda bağlanıyorum. Bu metot da bana true ya da false diyerekten işte benim login olup olmadığımı belirtmiş oluyor. Ben buradaki yaptığım arkasında da routing yapısına da gelip ne yapıyorum mesela? CanActivate seçeneği arkadaşlar MyGuard'ımı gösteriyorum ki ben buradaki guard'la beraber buradaki route yapısına gitmek isterken e, benim giriş yap yapmadığım denetlensin. Şimdi yeni eklenen yapıyla beraber arkadaşlar Tree Shakeable yapısına dahil etmişler standalone, standalone A P I'si ile birlikte. Ve bunun üzerinden artık biz bu yapıyı daha kısa kullanabiliyoruz. Yani benim şu kadar koda ihtiyacım yok artık. Ben bu kadar kodun tamamını sildikten sonra arkadaşlar şuradaki MyGuard kısmına diyorum ki şu şekilde fonksiyon açıyorum arkadaşlar bir tane. Arkasına inject diyorum. Inject'i kontrol noktayla import ediyorum arkadaşlar. Angular Core'dan türüyor. İçini açtıktan sonra ben buraya bir tane servis vermem gerekiyor arkadaşlar. Bizim login servisi veriyorum. Sonra nokta dedikten sonra bakın metodum geldi. Şu şekilde yaparsam artık CanActivate'in yapısını arkadaşlar bu şekilde çok basit bir şekilde kullanabiliyorum. Ve bu sayede az önceki kod kalabalığının hiçbirine gerek kalmış olmuyor.